Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregelt, Huomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah El Hayr, Boreda, Habari, Dilam Şvido Dogina, Doginan, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız Günaydın. Ee, yayın geç başladı, 10 dakika. Şimdi bugün sizden özel bir ricam var. Bilmiyorum neden olduğunu ama yaklaşık 20 dakikadır, 25 dakikadır ee, sabit bilgisayardan Twitter ve Facebook'a girmeye çalışıyorum. Sosyal medya hesaplarının hiçbiri sabit bilgisayarda çalışmıyor. Muhtemelen şu anda Twitter'da görüyorsunuz ee, ve ne olduğunu hakikaten anlamıyorum çünkü. Benim mobil cihaz üzerinden şey devam ediyor. Yayın devam ediyor. Twitter'dan görüyor musunuz yayını bilmiyorum ama lütfen o yüzden bugün mutlaka paylaşın yayını. Duyurun Twitter üzerinde var mı yayın yok mu bilmiyorum. Ben biraz böyle otomatik pilotta uçuyorum. YouTube üzerinden yayın devam ediyor. O yüzden çok da sıkıntı yok. Yani en kötü ihtimalle zaten insanlar yayın bittikten sonra burada paylaşılacağını, YouTube üzerinden paylaşılacağını bildikleri için çok sorun yok. Evet, eee Duygu Kocabayoğlu, Kocabaylıoğlu Arazlı yazmış. Dün geçtiğimiz yıl aynı başlıkla yaptığımız yayın kafamda dönüp duruyordu gerçekten diye. Evet neden? Şimdi bugün konuşacağımız hikaye hakikaten çürümüş bir şeyler üzerinden. Bakın Hande Kısmet yok yayın diyor. Evet yani Twitter yapmıyor yayın. Bilmiyorum neden olduğunu. Ben hesabımı görüyorum mobil cihaz üzerinden açık ama ne olduğunu anlayabilmiş değilim. Açılmıyor. Bakacağız, tekrar uğraşırız. En kötü ihtimalle dediğim gibi şöyle bir şey olacak. YouTube üzerinden zaten insanlar biliyor yayının orada da yapıştırılacağını. Görürler en azından yayını atlamamış olan. Şimdi dün iki ayrı konuşmadan iki başlık üzerinde aslında bugün Danimarka krallığını konuşacağız. Biz neden Danimarka krallığı? Sorun bende değil, sorun Shakespeare'de. Bundan 400 yıl önce, 400 hatta 1601 desek 421 yıl önce yazmış Hamlet oyununu. Hamlet oyunundan bir sahne bu. Bir sahnede geçen bir söz. Ee, Hamlet'in en yakın dostu Horatio'nun sorduğu bir soru üzerine Marcellus'un cevabı. Ya dünya tiyatro tarihine geçmiş bir söz. Hatta öyle çok yerde kullanılmış ki mesela bütün devletlerde aslında. Bir yolsuzluk, hukuksuzluk, bir yanlışlık olduğunda sürekli olarak bunun üzerinden konuşulmuş, bu atfedilmiş, buraya doğru götürülmüş mevzu. Benim de derdim şu cümleyi herkes biliyor. Çürümüş bir şeyler var. Sabahattin Eyüboğlu'nun çevirisiyle en güzel çeviri onun ki bana kalırsa. Onun çevirisiyle söylenen bu. Something is rotten in the state of Denmark öyle diyor. İnsanlar bu cümleyi biliyor hatta farklı birkaç dilden biliyor da bu cümlenin söylenmesine neden olan soruyu bilmiyor. Ve bizim bugün yaşadığımız bununla alakalı. Biz geçen sene yaptığımız yayında e, bundan bahsetmemişiz. Benim eksikliğim, tamamen benim eksikliğim. Çünkü bugün yaşadığımız gerçekten onunla alakalı bir şey. Bu oyunda geçtiği bölümde e, ee, şöyle, ile Marcellus arasındaki bir sahne. Onların ikisinin konuşması. Horacio'yu biliyorsunuz işte Hamlet'in en yakın arkadaşı. Oyunu tekrar baştan anlatacak değilim. Burada konuştuk çünkü daha önce üzerinde. Tekrar onu ayırmayalım zamanı ama e, babasını kandırarak tahtına geçen amcasından intikam almaya çalışan bir delikanlı Hamlet. Ama oyunun içinde aslında çok yıllar boyunca çok defalarca ben de okudum. Kim ölü, kim canlı, yaşayanlar kim, ölenler kim, hayat nasıl devam ediyor üzerinde binlerce kez düşünebileceğiniz bir oyun. Orada kullanılan iki replik, üst üste iki replik bu. Dün bizde de iki önemli replik yani bunları sahneleyen insanların oyuncu olarak kötülüğü ayrı bir tartışma konusu. Gerçekten çok kötüler çünkü. Oyuncu olarak yeteneksizlik tavan yapmış durumda. Beceriksizlik de tavan yapmış durumda. Ama hala sahnenin sahibi onlar olduğu için hani biz çocukken çok olurdu. Eee işte birinin aldığı top sayesinde sokağa çıkan, toptan başka aslında oynama yeteneği olmayan pek çok çocuk, oyunun içinde dışlandığını anladığı zaman topunu alır kaçardı. Bunlar da top sahasının sahibi, topun sahibi olduğunu zannettiği için sürekli apır sapır konuşmaya devam ediyorlar. Dün iki önemli toplantı, iki önemli toplantıda bir tanesi çok son derece dandik bir televizyon programı, gerçekten son derece dandik bir televizyon programı. Eee onun üzerinde, orada konuşulanlar içinde Süleyman Soylu'nun söyledikleri, Süleyman Soylu o kadar acayip bir cümle kurdu ki, gerçekten bu, bu cümleyi kuran insanın bir kere hukuka inancının olmadığını yüzde yüz bir kenara koymamız lazım. Yüzde yüz hukukla uzak yakın alakası yok. Kendine bağlı, kendini kurtaracak bir şey olduğu zaman hukuka inanıyor. Onun dışında hukukla bir bağlantısı yok. Yani geçmişte Erdoğan için ağza alınmayacak cümleler kurup bugün yanında durması kadar saçma, apır sapır bir şey. Yalnız bu seferkinde değişik bir durum var. Erdoğan'ın grup toplantısında söylediğinin üzerine söylendiği için Edirne'deki en Büyük hesabı Kandil'dekine verecek ifadesini kullan. İmralı'dakine verecek ifadesini kullan derdi Şimdi Edirne'dekinden kastın kim olduğunu biliyoruz. Orada hani bir adi suçtan, yan kesicilikten yatan birinden bahsetmiyor. Selahattin Demirtaş'tan bahsediyor. Zaten işte HDP sözünün üzerine de konuşuyor. Onu da orada anlatıyor. E İmralı'da kimin yattığını da biliyoruz. O da Abdullah Öcalan, PKK terör örgütünün başındaki adam, kurucusu bu iki insanın nasıl hesaplaşacağını herhalde düşünmemizi istiyor. Şimdi ben de böyle olunca ve bu çağrı elbette devleti tek başına yöneten kişiden gelince haklı olarak bunu bir görev vazife telakki ettim ve oturdum düşündüm dün. Dedim ki yani bize bir şey anlatıyorlar. Göklerden gelen karardan ve bir şey söyleniyor yani. Bunu düşün. Bu iki insan nasıl hesaplaşabilir? Mesela Öcalan'ı serbest bırakırsınız. Demirtaş'ı da serbest bırakırsınız. Kozlarını paylaşırlar. Eski bir kovboy filminde olduğu gibi bir düello sahnesi belki ne bileyim yani hafızanın o kadar gidebileceğini zannetmiyorum kültürün doğruya ulaşabileceğini zannetmiyorum o yüzden onu geçelim o önemsiz bir seçenek ya da kendi bağlantıları üzerinden mesela HDP üzerinden bir çarpışma hesaplanıyor olabilir yani Öcalan'ın bir baskı kurarak bir baskı kurarak HDP içinde Demirtaş'ın hala bir ağırlığı olmasını yok etmesi kastediliyor olabilir ya da tam ters açıdan bakıldığında Selahattin Demirtaş'ın Edirne cezaevinde yıllardır yatmasına rağmen HDP'nin içindeki bir bölümde bakın bunu çok açık konuşalım HDP'nin tamamını hakim bir insan değil Selahattin Demirtaş bunu biliyoruz çünkü HDP'nin içinde öyle bir kanat var ki onların anlattığıyla demokratik siyasetin uzak yakın alakası yok ama bir kanat var ki mesela Demirtaş'ın ısrarlı çağrılarını duyurmaya çalışıyor insanlar ya da şunu söylüyor olabilir işte. Bu anlamıyla bakıldığında Erdoğan, Selahattin Demirtaş'ın ağırlığının azaltılması bir yana, Demirtaş hesaplaşmasıyla Öcalan'ın ağırlığını azaltacak. Yalnız her iki durumda da ortada şöyle saçma bir şey var. Bahsettiklerinizden bir tanesi PKK'nın kurucusu ve bunu reddetmiyor adam zaten. Yani onunla hesaplaşmak, eğer tırnak içi bir hesaplaşma olacaksa ki daha önce defalarca konuştuk. Devletler intikam almaz. Devletler hukukla, adaletle sorun çözerler. Ceza verirler mesela. Bu yüzden vardır toplum sözleşmeleri zaten. Eğer böyle bir şey yapılacaksa, bu tırnak içi hesaplaşmanın yapılacağı merci bizzat sizsiniz. Sizden başka kim yapabilir ki bunu? Yani kanun, kural, kolluk kuvveti, hukuk, düzen, adalet hepsi sizin elinizde. Siz yapacaksınız. Demirtaş nasıl hesaplaşabilir onunla? Ya da diyelim ki Öcalan Demirtaş'tan bir hesap soracaksa bu biraz saçma değil mi sizce de? İçeri giren avukatlarının çıkartabilecekleri yazılar bile sınırlanmışken hani ne oldu ne konuşuldu ne kadar konuşuldu bunu bilebilmek çok mümkün değilken nasıl bir hesaplaşma olacak? Devleti tek başına yöneten kişi bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Anlatmaya çalıştığı şey muhtemelen kafasının dibinde başka bir şey var. Bunu açıkça söyleyemiyor da. Ben size söyleyeyim ne söylemeye çalıştığını. Aslında diyor aslında. Selahattin Demirtaş'ın Kürt halkı üzerinde bir etkisi de yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum ama daha önce söyledikleri kadar saçma bu cümle. Çünkü neyin kimin üzerinde etkisi olduğu, bu hesaplaşmanın HDP içinde nasıl gittiği zaten biliniyor, görülüyor. Burada birinin çıkartıp abuk sabuk konuşmasının bir anlamı yok, bir manası yok. Ama bunun üzerine akşam iktidar yalakası bir tipin A Haber'deki programına çıkan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu mesela telefon dinlemelerine için bakın önceden hazırlanmış bir soru bu. Kalıbımı basarak söylüyorum size. Çok önceden hazırlanmış bana bunu sor. Bana bunu sor. Bunu sor. Bak ben neler söylüyorum. Hey <laughs> <laughs> falan denilerek hazırlanmış bir soru üstelik. Orada bir sorunun üzerine Süleyman Soylu'nun verdiği cevap var. O kadar abuk bir cevap ki. Diyor ki mesela işte Kemal Kılıçdaroğlu sürekli olarak kendisinin telefonlarının dinlendiğini söylüyor. Eğer dinleniyor olsaydı, eğer dinleniyor olsaydı, ben bunu altı kere söyledim. Altı mı söyledim? Yedi mi söyledim? Söyledim. Altı söyledim. yedi de söylemişim. Altı söyledim. Ben bunu, eğer dinlenmiş olsaydı, Kılıçdaroğlu, devlet, Türkiye Cumhuriyeti devleti dinlemiş olsaydı. ...Fetullah Gülen'le yaptığı telefon konuşmasını kaydetmiş olurdu. Şimdi eğer böyle bir konuşma varsa... ...siz nereden biliyorsunuz? İki, eğer böyle bir konuşma varsa biliyorsanız... ...kaydetmişsiniz demek ki. Üç, eğer bu konuşma varsa... ...siz biliyorsanız ama siz kaydetmediyseniz... ...suç işliyorsunuz. Daha yok ki. Suç işliyorsunuz. Yasa dışı bir dinleme yapılmadıysa... Bununla ilgili olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun mutlaka bir işleme uğramış olması gerekiyor, değil mi? Ha, karşısında oturan kişi muhteşem bir gazeteci olduğu için Mu muhteşem, yani Pulitzer veril verilse yetmez. Yemin ediyorum böyle Pulitzer'i ciltleyip vermek lazım. Ciltleyip size bir tanesi yetmez, kesmez sizi. 36 tane Pulitzer veriyoruz size diye ciltleyip böyle sertifikalarını öyle vermek lazım. Diyor ki, bu konuşma ne zaman olmuş? Bu konuşma ne zaman olmuş? Karşısındaki de diyor ki, ben bunu altı kere söyledim. Yedi de söylemiş olabilirim. Altı mı söyledim? Ya siz söylediğinizin bir önemi yok. Geçmişte söylediklerinizi sürekli reddediyorsunuz zaten. Boş ver sadede gel. Diyor ki, eğer diyor, Kemal Bey diyor, hani diyor diyor, geçmiş olsun demedim diyor diyor ya, diyor, geçmiş olsun demedim diyorsa diyor tamam diyor. Şimdi buradan bizim anladığımız şu, Fethullah Gülen'in geçirdiği bir ameliyat vardı galiba değil mi? Ameliyat yanlış hatırlamıyorsam. Orada kendisine geçmiş olsun diyenlerle ilgili bir gazete ilanı vermiştim. Yalnız beyefendi eğer böyle bir durum varsa yine büyük çuvalladınız tebrik ederim her zaman olduğu gibi ama sizin için önemli, değil yani siz bunları yok farz edip devam ediyorsunuz sürekli olarak orada mesela kendisine doğrudan ulaşarak geçmiş olsun dilik dileklerini iletenlerle ilgili Epeyce uzun bir yazı vardı. Bayağı uzun bir yazı. Ve orada çok insan var. Mesela orada gazeteciler falan da var. Ciddi söylüyorum. Bence bunlar konuşulsun. Ayrıca konuşulsun o insanlara da sorulsun. Ya niye geçmiş olsun dedin kardeşim? Çok mu seviyorsun? Hasta, hasta mısın sen? Niye böyle bir şey yaptın? Sorulsun. Yalnız o geçmiş olsun dilekleri sadece telefonla iletilmedi ki. bizati heyet ziyaretleriyle yapıldı. Bakın bu ülkeyi tek başına yöneten kişiyle kendisi hayatta. Femikor'u söylüyor işte. Femikor'u 17-25 Aralık çarpışmasının öncesinde dershane kavgası çıktığında, bak tarafların hepsi hayatta. Femikor'u, Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan. O dönemde bu çarpışma başladığı zaman Femikor'un daha fazla zarar alınmaması için Cemaat ve Adalet ve Kalkınma Partisi kendine bir görev tanımlayarak, Sorun Fehmi Koru herhalde yazacaktır bunu tekrar daha önce yazdı çünkü hani diyor altı, altı mı söyledim ben yedi mi? Yedi, yedi de olabilir. Sekiz miydi yoksa ya? Geç bunları geç bunlar hikaye. Tırışka bunlar. Fehmi Koru demişti ki ben gittim bizatihi Abdullah Gül ve Tayyip Erdoğan'la konuştum. Dedim ki zarar veriyoruz birbirimize. Ben bir gideyim görüşeyim. Bunun üzerine bana dedik, dediler ki ne? Demiştiler ki ne? Tamam o zaman al bizim uçaklardan birini git uçak sallasan uçağa değiyor nasıl olsa elini. O da demiş tikine bunun üzerine. Yo ben biletimi kendim alır gidelim Ya kardeşim geçmiş olsunu salla baya ciddi bir pazarlık üzerinden bahsediliyor. Fehmi Koru'ya sorsana. Fehmi Koru'ya sor bunu. Hani pazarlık nasıl yapıldı? Kim kimle görüştü? Nasıl yapıldı? Hatta bunun üzerine oradan getirdiği bir mektubu takdim ettiğini anlatıyor Fehmi Koru. Yalan mı? Süleyman Soylu bunu niye yapıyor? Asıl sorulması gereken soru bu. Sorulması gereken sorunun işte tam da Hamlet'le bağlantılandırıldığı yer burası. Çünkü orada o sahnenin içinde hani Marcellus diyor ya çürümüş bir şeyler vardı hani Marka Krallığı'nda diye. Ulan durduk yerde bir insan bunu niye söyler? Artist yani sen sarayın içindeki karakterlerden bir tanesine çok önemli bir karakterde değilsin bana kalır sadece. İnsan niye zart diye söyler böyle bir cümleyi? Çünkü öncesinde Orasio ona bir soru soruyor. Diyor ki bütün bunların sonu nereye varacak diyor. Yaşananları o bütün karmaşayı tanımlayarak bütün bunların sonu nereye varacak diye soruyor Sabahattin Eyboğlu çevirisiyle. Onun üzerine söylüyor işte Maseus çürümüş bir şeyler var Danimarka krallığında diye. Ya arkadaşlar hakikaten acayip çürüyen bir şeyler var. Ben size çürüyenin ne olduğunu söyleyeyim mi? Çürüyen ekonomi bütün bunlar safsata bütün bunlar abukluk boş laflar hikaye bunlar topladığınız bir grup kendinize bağlı insan ya da yalakalığı önceden çok tescilli birini karşınıza oturtarak anlatabileceğiniz sözler bunlar bunların bir karşılığı yok ki yani tıpkı Kaytan abinin çıkıp mecliste basın toplantısı düzenleyerek anlattığı gibi hani bunlar de denetlenir kardeşim cemaat yurtları falan dediği gibi. Öyle bir şey bu. Ya da dün daha sabah konuştuğumuz gibi hani bir siyasal İslamcı sizi asla şaşırtmaz kardeşim. Bir siyasal İslamcı değişmez, dönüşmez. O sadece farklılık gösterir. Duruma, konuma, kaba, içinde bulunduğu kaba göre farklılık gösterir dediğim hikaye. Ali Babacan'ın sözlerini duydunuz. Ya siz kapatmaktan başka bir şey bilmiyor musunuz? Biri diyor ki partiyi kapatalım, biri diyor ki cemaat yurtlarını kapatalım. Beyefendi ikisi arasında çok fark var çok fark var. Neden var biliyor musunuz? Bir tanesinde İçişleri Bakanlığı'na ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'na dilekçe vererek kuruluyorsunuz ve sizinle ilgili Zart diye bir dosya açılıyor. Kapatma kapatmama kararları için içine torbayla bindiriliyor bir sürü belge, gazete haberi, dandik bir sürü yapıştırma. Bütün bunlarla çıkıyorsunuz ve siz demokrasiye hizmet ediyorsunuz. Bir tanesi sadece sizin de içinde bulunduğunuz bana zihniyete hitap ediyor. Sadece onun yeniden üretimine yardımcı oluyor. Hiçbir işe yaramıyor başka. Ama Türkiye'de o kadar çok fazla pamuktan yapılmış insan var ki dün akşam şöyle bir sorgulama başlamış. Bir dakika ya, bir dakika. Kapatmak çözüm mü? Çözüm. Çözüm. Evet, kapatmak çözüm. Sadece kapatmak değil. Onu kapattıktan sonra bir daha açılmayacak üzere çok katı denetime tabi tutmak da çözüm. Bu yokmuş gibi her şey saçma sapan bir türlük bir sürü konuşmaya dahil ediliyor. Süleyman Soylu'nun da Erdoğan'ın da söylediği saçma sapan cümlelerin gerekçeleri budur arkadaşlar. Şu anda ortada yakalanmış bir iktidar var. Bir ekonomi açısından bunun toparlanabilir yönü yok. Bakın bu kadar net söylüyorum size. Bunun toparlanabilir bir yönü yok. Sürekli olarak hani bir kredi kartının borcunu diğerinden çekerek kapatanlar gibi. Bunun artık toparlanabilir bir yönü yok. Bunun gidebileceği bir süre var patlamadan önce. Ne kadardır bilmiyorum. Yani öncesinden bunu söyleyebilmek çok mümkün değil. Öbüründe de cemaat üzerinden yeni bir cemaat üzerinden yakalandıkları için bu bağlantıların ortaya çıkması rahatsız ediyor insanları. Çünkü çürüyen bir şeyler var. Danimarka Krallığı'nda ama siz çok rahatsız olmayın. Sizde bir alakası yok. Zaten hani Horatio ile Marcellus'un arasındaki saçma sapan bir diyalog aslında bakarsan. Yalnız sorulması gereken hikaye şu. Ulan bu kadar zaman geçmiş kardeşim. Üzerinden geçmiş 421 yıl. İnsanlar niye konuşuyor hala? çürümeye devam ediyor olabilir mi bir şeyler? Bence öyle. Bence o çürümenin niteliği üzerine biraz konuşmak lazım. Ve bunu mutlaka gündemde tutarak hani elindeki bir şeyi açıklamıyorsan. Çünkü yayının ikinci bölümünde konuşacağız onu. Gazeteciler var diyor mesela. Yine bayağı bildiğin apartman dedikodusu. Yani gün dedikodusu yapıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ee, maaş alan gazeteciler var. Kim kardeşim onlar? Açıklayın. Bak ben seninle beraberim. Çünkü ben bunun hangi kanatta olduğuna bakmadan kavga ediyorum 6 yıldır. Ve ısrarla iddia ettiğim hikaye şu. Bu ülkede iktidar yalakaları gazeteciler nasıl varsa, muhalefet yalakası gazeteciler de var. Onlardan geçinenler de var. Onlar üzerinden para kazanlar, yaşam sağlayanlar var. Ben seninle beraberim. Açıkla. Araya bir de şeyi sıkıştırır mısın? Sedat Peker'in hani şu ee, maaşa bağladığı 10 bin dolar maaş alan aylık siyasetçi. Yoksa bunu da mı Cumhuriyet Savcısı çağırırsa? E, açıklayacaksınız. Yalnız orada işte sıkıntımız var bizim. Cumhuriyet Savcısı çağırmıyor. Niye biliyor musunuz? Çürüyen bir şeyler var. Danimarka Krallığı'nda siz rahat olun. Sizle çok fazla alakası yok. Bir saat sonra aşağı yukarı gazeteleri getireceğim ben size. Umarım o arada Twitter sorunu da çözülür. Onun üzerinden de yayınımıza devam ederiz. Olmazsa YouTube'dan yürür gideriz. Çok teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için. Benimle birlikte olduğunuz için. Yayını beklediğiniz için. E, ama en çok birbirimize benzemememize rağmen, farklı olduğumuzu bilmenize rağmen buraya geldiğiniz için bu son derece önemli. Çünkü biz birbirimizden korkmadan konuşacağız ki bütün yalanlar açığa çıkabilsin. Bunların hepsine yalan diyebilelim, bunu yapabilelim. Eğer yaparsak bu kadar rahat yalan söyleyemeyecekler sağda solda. Yani yine kendi kapalı gruplarında bu yalanları üfürecekler de bunların bir geçerliliği olmayacak. Çürüyen bir şeyleri İster Danimarka krallığında isterseniz Habeşistan'da. Fark etmez. Hangi krallıkta olursa olsun konuşmak mümkün olacak o zaman. Bu yayını desteklemek için YouTube kanalına lütfen abone olun. Şu beğeni tuşunu yayını beğendiyseniz eğer. Dokunmaktan ona imtina etmeyin. E, Abonelik paralı pullu bir şey değil. Çok basit bir şey. Umarım öyle de yapabilirsiniz. E, ben saat 10.30'da Burada olacağım. Gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz yarın sabah saat 9'da ölmezse akıllıysam yine buradayım. Gelin hayatımızı konuşmaya. Orada devam ederiz bu kez. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.